Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ajan Melon bölüm 2. Bu bölüm efsane olacak. Bak gerçekten efsane yapacağım. Bunu bayağı iyi yapmaya çalışacağım. İnşallah umarım beğenirsiniz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çok uzatmadan iyi seyirler. Kulaklıkta patronla konuşulur. Patron ne oldu? Neden beni buraya getirdin? Hey. Şimdi şirketimizin yarı parası çalındı. Karşındaki evdeki kişi tarafından. Ne? Kötü şirketten biri mi o? Evet. İşte o işi bize düşman olan şirket. Bizim yarı paramızı çaldılar. Emirim o paraların hepsini geri alman. Emredersiniz komutanım. Bunu yapacağım. Hadi kapatabilir miyim komutanım? Kapat. Hah. Bu görev için onu yeneceğim. Ve işi burada bitecek. Evi kaç metre uzaklıkta az kaldı. O sırada adam. Ha. Bodrum'da her şeyim. O arkadaşlar, ben para şeylerini eklemeyi unutmuşum. Hemen ekleyebilir miyim? Şu an şey yapmadan. Tamam. Şu kadar. 5 paket. Böyle paralar var. Heh, neyse. Ve o ve evi bulur. Oha, oha dur, karakteri attım, karakteri attım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla shop'u açıyorum ya. Şimdi kapıyı açtığı an onu görür. Sen çaldın lan paraları. Ben çaldıysam ne var lan? Siz de bizim şeyimize şey yaptınız. İlk olarak siz bizden 1500 dolar çaldınız ve şimdi 2000 çaldınız. Allah'ın belaları. Ne istiyorsunuz lan bizim şirketten? Asıl siz bizimkiler ne istiyorsunuz? O paraları geri ver. Vermiyorum. O zaman vereceksin oğlum. Oğlum. Lan sen hayırdır? O boynum. Yüz tekme atarım lan sana. Ah yüzüm. Hayır. Yapıştı. Lan. Oh.
Gel lan. Aa. Puf. Ah. Lan bırak beni. Bırakmam o parayı vermeden. Öyle mi? Al bunu. Ve bir anda ta kapının oraya sırtına sert fırlatır. Yok. <laughs> Bu acıttı. Ve bayılır. Aa. Son işi bitti. Hayır. Patron bana hiçbir zaman pes etmememi söyledi. Ve ben de etmeyeceğim. Arkadaşlar hep shop'u açıyorum, üzgünüm. Pes etmiyorum lan, pes etmiyorum. Şu arkadaşlar reklam giriyor. Öp. Arkadaşlar yanlışlıkla öpüştürdüm. <laughs> Neyse. Öl lan artık. Biz ölümüne mi savaşıyoruz lan? Evet. Şu. Oh. Sen bana böyle combo uyguluyorsan 1 2. Oh. Şimdi seni ezme zamanı. Oh. Bir daha kemik kırığım olsun istemiyorum. Puh. Oh. Kahretsin. Lan bırak beni. Ah, bayılacağım. Ve son vuruş ile seni indireceğim burada. Kim söyledi bunu? Oh! Ve iter. Çaydanlığa kadar gelir. Ah, ah. Kahretsin. Pu. Ah! Ah. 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 Bayılır. Masanın ortasında şöyle bayılsın.
Kendisi bir an uyanır. Aa. Aa, dur benim buradan çıkmam lazım. Aa, ama çok kötü bir haldeyim, yaralıyım. O götüne yapıştı. Ve zıplayarak paranın oraya gider. Para burada olmalı. Ah, evet burada. Şimdi hepsini kutu alma zamanı. Şimdi ve tüm paraları arkadaşlar yine video dondu ya. Arkadaşlar ben direkt burada devamını anlatayım. Şey oluyor. Burada tüm paraları topluyor. Sonra arkadaşı geliyor. Polisler de orada oluyor. Polisler böyle savaşıyorlar falan filan. Savaştıktan sonra paraları alıp kaçıyorlar. Bu kadar oluyor. Oyunda olmasaydı devamını yapacaktım. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu videonun bu dakikalarını beğenmişsinizdir. Biraz geç çektim çünkü işim olmuştu. Umarım bu fragman, yani bu dövüşü bayağı sevmişsiniz. Ben bayağı iyi yapmaya çalıştım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.